Merhaba, bildirimlerin size ulaşmasını bekliyorum arkadaşlar. Evet, yirmi saniye sonra başlayalım anlatmaya. Afra hoş geldin. İlk sen geldin zaten. Evet. Selvin sen de geldin. Nasıl Adana ısınmaya başladı havalar değil mi Selvin? Sıcaktır artık. İstanbul bile çok sıcaktı bugün. Sen de geldin, hoş geldin. Nuray Yaylacı merhaba. Merhaba arkadaşlar. Evet, altmış yedinci bölümün beklenen fragmanı dün gece geç saatlerde e, yayına verildi ve tahmin ettiğiniz gibi acı dolu, acı dolu, üzüntü dolu, e, bol ağlamaklı, bol hüzünlü bir fragman e, gördük ve bölümün nasıl olacağını da aşağı yukarı kestirebiliyoruz fragmana baktığımız zaman. Ecem Buray diyor ki Seyroma Feroma içim parçalandı yemin ediyorum diyor. Gülşen Dönmez, merhaba Gülşen. Yani e, böyle olacağını biliyorduk arkadaşlar. Zaten set ekibi bile üç hastane gezdi. Hastanelerde bol bol çekim oldu. E, kurtardığı zaman Seyran'ı hastaneye götürdü. Yaşadığından da şüpheliydi zaten. E, çok şükür hayatta bırakmışlar Seyran'ı ve e, doğruca hastaneye götürdü. Seyran sedyede sırt üstü yatamıyor. O derece kızın sırtını mahvetmişler. Artık nasıl kötülükler yaptılarsa e, yorumlarda çok sayıda çok sayıda palavra e, yorum var. Kimi diyor işte Seyran kansermiş, kimi diyor çocuk varmış, hamileymiş, bebeğini düşürmüş. İşte kimi diyor sırtını dağlamışlar. Birbirinden e, uydurma bir sürü söz üretiyorlar. Bunların hiçbirine inanmamak lazım. Ne olduğunu bölümü izleyince anlayacağız tam anlamıyla. E, kimisi de diyor işte üst üste iğneler yapıldı Seyran'a. Her şey söyleniyor. Sonuçta Seyran'ın e, senaryoda yazılan karakterin hali perişan. Bunu görüyoruz arkadaşlar ve yatakta uzandıkları zaman evlerinde yatakta sırt üstü yatamıyor. Kadın e, sırtının acısından Ferit'in göğsüne yüzüstü yatıyor. Kocasına sarılıyor ve kabus görerek kabus görerek fırlıyor, kalkıyor. Psikolojisi alt üst durumda. E, son derece son derece gergin bir bölüm bekliyor bizi. E, son derece üzüntü verici, izlerken tüylerimizin diken diken olacağı bir bölüm bekliyor bizi. Seyran'ın bir bozulmadık psikolojisi kalmıştı. Alt üst olmadık bir psikolojik durumu kalmıştı. Ne yazık ki onun da bozulduğunu, onun da dengesizleştiğini, kadının durup dururken çığlıklar atıp fırlayacağını göreceğiz. Durup dururken aklını yitirme noktasına geldiğini göreceğiz. Ne yazık ki, ne yazık ki bu senaryoda, bu hikayede zamanında Antep'te büyüklerin, aile büyüklerinin yaptığı yanlışların acısını torunlar çekiyor, gençler çekiyor. Bunu da görüyoruz ve Seyran'ın bu kaçırma olayından sonra korkuları oluştu. Ee, o korkular, o halüsinasyon e, görmeye başlıyor ve o korkular, o e, halüsinasyonlar, o olmayan sesleri duymalar, olmayan şeyleri görmeler kızı alt üst ediyor ve e, ne yaşattılarsa o kaçırıldıktan sonraki hapis gününde ne yaşattılarsa onun etkisinden çıkamıyor. Seyran'ı çok uzun süreli, çok ciddi bir psikolojik tedavi bekliyor. Ve bu arada Ferit'in çaresizliğini izleyeceğiz. Yeni bölümde karısının elden gitmesi, karısının gözünün önünde avucundan kayması, karısının maalesef bu şekilde büyük acılar çekerek, büyük korkular içinde kendini kaybetmesi Ferit'i çaresizlik içinde, endişe içinde bırakıyor ve Ferit kendisini de suçluyor. Karısının kaçırılmasını önleyemediği için karısının çektiği acının altında kalıyor Ferit. Suçluluk duygusunun yanı sıra çaresizlik Ferit'i alt üst ediyor. Bu bölümde bunların hepsini bir psikolojik e, dram olarak izleyeceğiz arkadaşlar ve iki oyuncu Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir herkese oyunculuk dersi verecekler.
Herkese oyunculuk dersi verecekler. O kadar güzel, o kadar vurucu, etkili ve büyük oynayacaklar. Zaten fragmanda, diziden kesilen sahnelerle hazırlanan fragmanda da bölüm bölüm bu oyunculuklarını bize gösteriyorlar, görüyoruz. Acılarla dolu bir bölüm izleyeceğiz. Böyle olması iyi mi? Böyle olması reytingi yukarıya mı çekecek? Yoksa reyting kaybı mı olacak dizide? Bunu dizide bunu göreceğiz. Ee, aksiyon sahnelerinin bol olması dizilere reyting kazandırıyor. İnsanlar çünkü kavga, dövüş, heyecan e, izlemeyi seviyorlar ve o yüzden e, çakılı kalıyorlar ekran karşısında. Ama tüyleri diken diken eden çığlıklar, büyük acılar, büyük korkular, sevdikleri oyuncuların bu şekilde yıpranması, karakterlerin bu şekilde yıpranması acaba seyircide nasıl etki bırakılacak, bırakacak? Kaçırıldıktan sonraki sahnenin gösterildiği geçen bölümde e, dizi reytingi yükseldi. Yaklaşık iki puan civarında her kategoride aşağı yukarı yükseldi. Bu devam edecek mi? Acaba üçüncü sezona gittikçe yükselen bir reyting mi bırakacak Yalı Çapkını? Şunu şurasında da kaç gün kaldı? Değil mi? Haziran'ın ilk haftasının sonunda ikinci sezon bitiyor. Sezon finali olacak. Ee, yoksa reytingler aşağı mı gidecek? Hepsini göreceğiz. Ve geçtiğimiz günlerde bir toplantı yapıldı. Ee, yeni dönemin yeni dönemin hikayesi üzerine konuşuldu. Gülseren Budayıcı, yapımcı, yönetmen, senarist, senaristin yardımcıları oturdular. Yeni dönemde hikayenin nasıl gelişeceği konusunda bir fikir teatisinde bulundular. İnşallah şu mafyatik tipleri, inşallah bu arızalı insanları, bu çirkin insanları diziden temizlemeyi de konuşmuşlardır. Yoksa yine bu kaçırma sahneleri, yine bu kavga, şiddet, dövüş, acı, Seyran'la Ferit'in acı çekmesi falan olursa pek çok insan diziyi seyretmeyecektir arkadaşlar.
Ee, şimdi Ferit ne öğreniyordu o kadar şaşırıyor diyorsunuz. Bunların hepsini bölümü bekleyelim. Bölümü izleyelim arkadaşlar. Ee, Seyran'ın bebeğin olması için daha erken çektiği büyük bir acı, çektiği büyük bir ızdırap var Seyran'ın ve gördüğü büyük bir şiddet var. Bunların hepsi soru işareti. Bu sorunun cevabı için erken, daha doğrusu. Sorduğunun sorunun cevabı için erken. Önce e, şu hastane sahneleri ve Halis Ağa'yla doktorun konuşması da çok enteresan. Fragmanda da var zaten, fragmanın sonunda. Doktorun çaresizliği, doktorun ümitsizliği, doktorun tanık olduğu Seyran'ın hasta durumuyla ilgili fikri, bu da çok önemli. Hepsini yeni bölümde göreceğiz. Ee, ben Seyran'la Ferit'ten ümitli olmak istiyorum. Ben Seyran'la Ferit karakterini sevdiğim için zaten pek çok insan gibi, pek çok seyirci gibi bu diziyi merakla bekliyorum. Bazen kızıyorum, televizyonda izlemiyorum. YouTube'a yüklendiği zaman izliyorum. Hızlı hızlı izliyorum. Ama Seyran'la Ferit'in iyi olması, onların geleceğinin mutlu bir yuvada devam etmesi en büyük isteği hepimizin, herkesin. Çünkü arkalarında Mert ve Afra var. Mert ve Afra'nın başarılı olması karakterlerin de sevilmesiyle alakalı, karakterlerin de e, reytingi yükseltmesiyle alakalı. İnşallah Mert ve Afra başarılı olur. İnşallah Mert ve Afra daha büyük kitlelere ulaşır. Hem yurdumuzda hem dünya çapında. Dileğim bu arkadaşlar. Peki. Eğer beğendiyseniz beğen yapın lütfen. Abone değilseniz, abone değilseniz lütfen ama lütfen abone olun, olur mu? Sevgiler sunuyorum hepinize.